Bugün Sakarya'dayız. Çiçek gruplarından tanıdığım, beraber aynı grupta yöneticilik yaptığım sevgili arkadaşım Sadife Yaman, onun bahçesini gezeceğiz inşallah. Bu güzel bahçenin sahibesi Sadife kardeşim. Şu muntazam dizilişlerini görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, semizotuna bir de önden bakalım. Yanında kardeşleri, arkadaşları var ama kaktüsler çok hoş. Bitkilere, çiçeklere gönül vermiş insanların nasıl emeklerle böyle güzellikleri oluşturduklarına dikkat çekmek istiyorum. Bana da bundan verecekmiş arkadaşım.
Evet, o sukulente sürpriz, bakalım nasıl olacak.
Ama o koca dalı kopardın değil mi?
Kopardım hala.
Çok güzel olmuş ama bendekiler daha küçük. Bir beşik görüyoruz. Bir beşik ve içinde karides çiçeği oturtmuşsun arkadaşım. Bu da boncuk sedum, yani yuvarlak olanı, uzunca olanı da var. Şöyle bakarsanız sanki yeşil üzümler. Farklı deyince hepsi bir arada, farklı bir yerde. Onu demek istedim.
Budadıklarım işte atmaya.
Beyazı da var, bol çiçek açmış. Az daha şu güzelliklerden mahrum kalacaktık. Bu arada çok teşekkür ediyorum ben.
Hoşçakalın. Ben teşekkür ederim.
<laughs>
Geldiniz, bizi memnun ettiniz.